Abi ne yapayım? Büyüklerle oynuyorum. Abi büyükleri bırak. Çünkü ben ne haber abi? İyi vallahi. Ne var? Ben de öyle. Ben Geçen gün abimin yanında, Polat abinin yanında.
Kardeşim bir şöyle alayım abim sizi.
Siz bana hazır olunca söyleyin ben.
Başımız sağ olsun.
Allah razı olsun. Bugün buraya dayımızı yolculamaya geldik. Türk halk müziğinin gerçekten çok önemli bir ismi. Bizim hepimize emeği olan değerli büyüğümüz, değerli dayımızı bugün son yolculuğuna uğurlamak için burada toplanmış bulunmaktayız. Ben yakınlarına başsağlığı diliyorum, sevenlerine başsağlığı diliyorum. Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun. Daha böyle bir değer gelmez. Onun için çok üzgünüz. Burada son görevimizi yapmaya geldik.
Nasıl bir insan? Size sanat
Saygılarımı sunarım. Ya dayı çok iyiydi. Bir kere benim hem çok iyi e, amcamdı, dayımdı, abimdi. Zaman zaman arardık, şakalaşırdık. Bizden istekler olurdu. En son benden bir isteği olmuştu. Dedi ki bak yeğen gel bu çiğ köfteyi yap. Bak yarın öbür gün gidersen, bu dünyadan göç edersen çok üzülürsün. Ben de kendisine bu son görevimi yaptım. Gittim çiğ köfte yoğurdum. Afiyet şeker olsun kendisine. Mekanı cennet olsun. Gerçekten çok üzgünüm. Çok büyük bir değerimizi, çok büyük bir kıymetlimizi kaybettik. Ben sevenlerine başsağlığı diliyorum. Saygılar sunuyorum. Sağ olun.
A T V mi abi?
Bir dakika ben...
Ben sana bir şey demeden başın sağ olsun. A T V mi?
Yok abi.
Ne?
T V sekiz.
T V sekiz.
Kanal değil, kanal yok.
T V sekiz.
Abi gel böyle. Hadi.
T V sekiz.
Sakin ol.
He?
Sakin. Sakin. Sakin abi.
Çağırabilirler. Bir dakika. Ben burada bu arkadaşı alır mısın? Dışarı alır mısın? Kimse. Tamam. Cenazeye geldi. Sebep herkes açık değil mi?
Canım. Telefon çekeyim mi?
Röportaj istiyor musun?
Cenaze çekeyim mi?
Aa, bir şey
Kayıt akıyor bende.
Efendim öncelikle hepimizin başı sağ olsun diyelim. Türk halk müziğinin önemli bir ismine bugün veda ediliyor.
Amin.
Neler söyleyeceksiniz?
Şimdi tabii jenerasyon olarak e, benim rahmetliyi anlatmam yaşım yetmez. Onu kendisiyle ilgili geçmişte zamanında ne yaptı, neler yaptı, güzel şeyler yaptı. Tabii ki Türk halkı için. Ben sadece şunu söylemek isterim. Bana şey düşüyor yani, mekanı cennet olsun, Allah rahmet eylesin.
Hı. Sizin sanat hayatınıza hiç faydası olmuş muydu?
Ya tabii ki yani e, dokunduğu yerler olmuştur mutlaka.
Hı hı. on üç yaşından beri de Türk halk müziğine
Ya tabii zamanında hizmetleri çok büyük olmuştur. Halen de yine e, şey olduğu süre içerisinde zaten zaman zaman yine oluyordu yani.
Başınız sağ olsun efendim.
Teşekkür ederim, çok sağ olun.
Kızlar şu an değil, şu an değil. Şu an değil. Bir müsaade bana. Aman aman.
Aleykümselam.
Abi nasılsın, iyisin?
İyiyim oldu. Sen de iyisin. Biraz ağlıyorum.
Öncelikle hepimizin başı sağ olsun diyelim. Neler söyleyeceksiniz?
Başı sağ olsun.
Sizin de başınız sağ olsun.
Yani bana göre Türkiye'de bir devir kapandı babamla beraber. Böyle sanatçılar kolay yetişmiyor. Ve biz bu kadar seveni olduğunu bilmiyorduk babamın. Yani e, Türkiye'yi bırakın, bütün Avrupa'dan olsun, uzak e, ülkelerden olsun her yerden arıyorlar, başsağlığı diliyorlar. Sanat camiasından, iş camiasından, arkadaşları, sevenleri. E, yani böyle bir babanın oğlu olmaktan ve ailesi olmaktan gurur duyuyoruz. Allah mekanını cennet etsin. Kabrini nurla doldursun. Huzur içinde uyusun inşallah.
Efendim uzun süredir de tedavi görüyordu kendisi.
Evet.
Kalp yetmezliği diye duyuruldu ama son bilgiyi...
Kalp yetmezliğine bağlı organ e, yetmezliğine dönüştü olay. Çoklu organ yetmezliğine. Ve e, sonra en son kalbi durdu. Ve ondan sonra da artık sabaha karşı e, haberini aldık. Vefat haberini aldık. Son durum böyle.
Evde nasıl bir babaydı?
Evde e, babam otoriter bir babaydı. Bizi çok severdi. Ama bize bir bakışıyla hepimizi sıraya geçirirdi. <laughs> Dört kardeşiz biz. Ee, yani bizden elini hiçbir zaman çekmedi. O kadar konserlere giderdi, yurt içi ve yurt dışı. O kadar konserlerde biz ona hasret büyüdük. Ama geldiği zaman hiçbir şeyimizi eksik etmezdi. Bize tam bir babalık yaptı. Bizi bugünlere getirdi, okuttu. Beş tane torun sahibi oldu. Ee, söyleyeceklerim bu kadar şimdi.
Başınız sağ olsun efendim.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Sağ olun.
Rica ederim.
Buyurun buyurun.
Efendim bugün Türk halk müziğinin önemli, önemli bir ismini kaybettik.
Çok girme. Aynen.
Hepimizin başı sağ olsun. Neler söyleyeceksiniz?
Gerçekten çok büyük bir ses. Kendi tarzında devir açmış ve arkasından gelen bütün sanatçılarımıza örnek olmuş. Bir yerde de onlara abilik yapmış, korumacılık da yapmış bir insan. Ben ta talebeliğimden tanırım, babamın sağlığından. Onunla dostluğu vardı. Geçmişte Urfa Emniyet Müdürlüğü yaptığı için de o zamanlar Urfalılarla hep yakın ilişkimiz olmuştur. Gerçekten son derece beyefendi, temiz, terbiyeli, hürmetkar, sanatına saygılı, insanlara saygılı ve pırıl pırıl da bir hayatı yaşayarak geldi bugünlere kadar. Önemli bir kayıp ama işte hayatta böyle bir şey. Her yaşamın bir sonu var. Böylesine sevilerek, sayılarak, hiçbir olumsuzluğa adını karıştırmadan hayatını bitirmiştir. Gani gani rahmet diliyorum kendisine, bütün hemşerilerine, dostlarına, sevenlerine. Geride bıraktığı önemli sanatçılar vardır. Onlar o çizgiyi takip ediyorlar zaten. Ama bu bir gerçek ki kalıcı olmuştur Türk halk müziğinde, Türk folklorunda Nuri Sesigüzel ismi. Ben teşekkür ederim.
Kıymetli sanatçımız, neler söylemek istersiniz?
Bugünkü jenerasyon dediğimiz yani İzzet Altınmeşe, Selahattin Alpay, İbrahim Tatlıses, Bedri Ayseli'nin idealiydi Nuri Sesigüzel. Ve e, hepimize Allah'tan aşağı ekmek yediren, yol gösteren değerli bir abimizdi. Her şeyden evvel sanatıyla, kişiliğiyle, ona nasip olan şöhret bugünkü hiçbir sanatçıya nasip olmamıştı. Ama o duruşuyla şımarmadı, e, örf adet geleneğine, göreneğine hiçbir şekilde e, ayaklarının altına almadan öyle hareket etti. Ben şahsen kendisinden çok şeyler öğrendim.
Hazır buradayken şunu söyleyeyim. Bir gün Malatya'ya afiş asılmıştı. Konsere geldiği zaman afişin altında gittim oturdum. Dedim ki Allah'ım bir gün ben de Nuri Sesigüzel olabilir miyim dedim. Allah kanı kanı rahmet eylesin. Ve halk müziğinde tekrar bir mihenk taşını kaybettik. Allah nurlar içinde yatırsın. Amin. Ya Rabbim ya Resulallah kabir onu sıkmasın diyor.
Amin.
Sağ olun efendim. Sağ olun efendim. Saygılar, sevgiler. Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Pardon efendim.
Nur içinde mekanı cennet olsun baba. Peygamberimiz komşun olsun inşallah.
Resim çekiyorlar diye şey yapamadım. Söylemek istersiniz? Nuri Bey'in arkasından. Büyük bir değerdi hepimiz için.
Yani Nuri abi bizim hem abimiz hem dayımız hem büyüğümüz hem de Urfa'nın ilk.
Mahmut Bey çok özür dilerim. yirmi liram var mı? Yok, biliyorum televizyondaki şeyi ben sundum ona.
Sende yüz lira var mı?
Yok vallahi, vallahi yok. Yeminle yok.
Yüzsüz müsün?
Yok.
Benim çok sevdiğim bir müzisyen ustadımızdı. Özellikle hemşerimiz olması ile çok yakın bir destek temasımız vardı. Ben üç ayda dört ayda bir görüşürdüm. Vefatından da iki üç gün evvel telefonla kızıyla görüştük. Geleceğiz dedik fakat konser çıktı, gidemedik. Kısmet olmadı. Hepimizin başı sağ olsun.
Amin.
Evet.
Allah geride kalan sağlık uzun ömür versin.
Evet.
Mahmut Bey çok
Pardon.
Başınız sağ olsun.
Aydın Bey, e, çok büyük bir değeri kaybettik bugün. Başınız sağ olsun. Neler söyleyeceksiniz?
Evet, halk müziğini türkülerimizde sevdiren gerçekten de büyük emektar, değerli büyüğümüz. Mekanı cennet olsun inşallah. Çok sevdiğimiz bizim e, halk müziğinde örnek bir abimizdi. E, güzel bir insandı. Bütün dualarımız bugün Nuri Sesigüzel abimiz için. Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Başınız sağ olsun tekrar.
Sesim geliyor değil mi hocam?
Geliyor.
Kardeş gözüme soktu.
Abi isteyerek mi oldu?
Yapma, dikkat et, biraz uzakta dur.
Abi rica etsem kameraya temas etmezsen. Biz de sizdeniz, sorun yok.
Antep gözüme girdi.
Sıkıntılı benim de gözüm.
Evet, bu alanı bir açalım mı arkadaşlar?
Musa, ha, merhaba.
Evet arkadaşlar, yavaş yavaş arkaya doğru ilerleyelim.
Bir görüntü alalım abi, alamadık.
Canlar nasılsınız Osman?
Şurayı biraz açalım bekleyelim.
Evet arkadaşlar, açabilir miyiz abi?
Canım benim. Çok seviyorum.
Çalışmalarınızda kolaylıklar diliyoruz. İnşallah başaracağız.
Evet buyurun. Buyurun devam edelim.
Abi hoş geldiniz.
Biraz daha geniş arkadaşlar lütfen.
Arkaya dikkat et. Arkaya dikkat et.
Hoş geldiniz.
Tamam.
Bir saniye, bir müsaade edebilir misiniz? Bir müsaade
Neco yanımda kal. Uzatıyor muyuz? Evet.
Ee, Nuri Sesigüzel e, ile tabii benim e, komşuluk e, yapıp e, kendisiyle sohbet etme e, fırsatım oldukça fazla oldu.
Eyvallah kral.
E, saygın bir e, büyüğümüzdü. Bu toprakların sesiydi aslında. E, hatta belki e, Anadolu'nun e, o güzel e, sesini, derinliğini e, bütün Türkiye'ye yayma konusunda ilk seslendiren, ilk güçlü seslerden birisi olmuştur. E, muhtemeldir ki onun sesini e, radyodan duymayan e, o, o devrin, o çağın insanların arasında kimse yoktur. E, sonraki sanatçılara da ilham olmuştur. E, onlara yol açmıştır. Dolayısıyla sanat camiamızın başı sağ olsun. Allah'tan rahmet diliyoruz sevenlerine ve bütün ailesine de sabır diliyorum. Mekanı cennet olsun.
Teşekkür ediyoruz. Başınız sağ olsun.
Evet arkadaşlar. Evet, müsaade edelim. Evet, önü biraz daha açalım arkadaşlar. Önümüzü görelim.
Çok sokma abi. Abi telefonu bir tutun yine.
Sabır diliyoruz.
Oğlu orada.
Biz de Beylikdüzü'nden.
Yolculuğuna çıkmış bulunan Nuri Sesigüzel Beyefendinin ruhu için, Allah rızası için. El Fatiha. Değerli hazirun, cenaze namazına geçmeden önce kısaca bir hatırlayalım. Cenaze namazı dört tekbirle eda edilir. Birinci tekbirden sonra Subhaneke duasını ve Celle Senâ ibaresiyle birlikte okuyoruz. İkinci tekbirden sonra Allahümme salli ve Allahümme barik dualarını okuyoruz. Üçüncü tekbirden sonra cenazeye mahsus bir dua vardır. Bilenlerimiz bunu, bilmeyenlerimiz Fatiha suresini okuyabilirler. Dördüncü tekbirden sonra inşallah selam verip namazlarımızı eda etmiş olacağız. Buyurun hep beraber cenaze namazına niyet ediyoruz.
Abi burada mı kılacaksın cenaze namazını? Yani ben burada olmadım.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah Celle Celaluhu rızası için namaza, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz için salavata, meyyit için duaya uydum hazır olan imama. Her kişi niyetine. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Ruhi için El Fatiha. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Es-salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Emma ba'd. Rabbimiz Teala kılmış olduğumuz öğle namazımızı, kılmış olduğumuz cenaze namazını dergâh-ı izzetinde kabullerin en güzeliyle kabul eylesin. Rabbimiz Teala ahiret yolculuğuna çıkmış bulunan, sesiyle kulaklarımızı, hatıralarıyla kalplerimize her zaman yer edinmiş bulunan Nuri Sesigüzel Beyefendi'ye gani gani rahmet eylesin. Rabbim merhametiyle muamele eylesin. Rabbim inşallah yolculuğunu cennet yolculuğu eylesin. Rabbim bizlere de ölümden ibret alabilmeyi nasip eylesin. Ömrün, ölümün hayırlısını cümlemize lütfeylesin, ikram eylesin. Bu vesileyle sanat camiamızın başı sağ olsun. وَقَالَ النَّبِيُّ صَلَّى اللّٰهُ تَعَالَى عَلَيْهِ وَسَلَّمْ كُلُّ شَيْءٍ يَمُوتُ وَاللّٰهُ حَيٌّ لَا يَمُوتُ. Sadaka Resulullah Ve nefeka Habibullah aleyhissalatu vesselam. Okumuş olduğum hadis-i şerifte sevgili Peygamberimiz bizlere şu şekilde buyurmaktadır. Her yaratılan fani, ölümlü, yalnızca hayat veren Allah Celle Celaluhu baki, ölümsüzdür buyurulmaktadır. Evet, bir gün olacak bizler de bizlere vaat edilen şu ömür nimetinin sonuna ereceğiz. Bir gün olacak bizler de dünyayı başkalarına bırakıp ahiretin bir yolcusu olacağız. Ama ne mutlu ki bunu dünya hayatında anlayabilenlere, ne mutlu ki şu gök kubbede hoş bir sada bırakabilenlere. Rabbim inşallah bizlere de Nuri Sesigüzel Beyefendi gibi hayırla yad edilebilecek bir ömür sürebilmeyi nasip ve müyesser eylesin. Bugün bizlere aslında türkülerle, şarkılarla nice duygular hissettiren Nuri Beyefendi bugün sessiz ama yine bizlere en etkili bir şekilde ölümü anlatırken bizlerden de son kez bir hüsnü şehadet ve de bir hakkelalliği talep eder. Sizler kendisini yakinen tanıyanları bilenler olarak iyi bir insan, Müslüman bir beyefendi olduğuna şahitlik eder misiniz? Dünyevi, uhrevi, maddi, manevi, gerek insani, gerek İslami, özellikle ahirete taalluk eden haklarınızı, hukukunuzu helal ediniz. Bir de helal ediniz. Allah rızası için lütfen helal edin. Rabbimiz Teala kabul eylesin. Allah makamını cennet eylesin. Allah hepinizden razı olsun. Rıza lillah. El Fatiha. Rabbimiz Teala kabul eylesin. Allah nasip ederse Nuri Sesigüzel Beyefendi'nin naaşını Büyükçekmece Yeni Kabristan'ı toprağa vereceğiz. Katılmak isteyen, vakti müsait olanlar için belediye araçları tahsis edilmiştir. Bu araçlarla gidebilirsiniz. İkindi namazından sonra yine Büyükçekmece fotoğrafı buradan alalım. Ondan sonra baş tarafından doğru aracımızı alalım. Baş tarafından doğru alalım.
Öne doğru çık, ondan sonra.
Evet, kaldıralım efendim. Evet efendim. Evet. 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 Elden ele, elden ele. Evet, elden ele. Evet, bu tarafa doğru.
Bu tarafa doğru. Bu tarafa
Sağ tarafa araca doğru. Sağ tarafa araca doğru. Sağ tarafa araca doğru.
Arkadaşlar bir açılalım.
Sağ tarafa araca doğru. Arkadaşlar müsaade edin. Arkadaşlar müsaade edin. Müsaade edelim.
Müsaade edelim.
Evet, ayak ucunu aşağı indirelim efendim. Ayak ucunu olabildiğince aşağı indirelim.
Zaten yol açıyoruz.
Evet, ayak ucunu olabildiğince aşağı indirelim. Ayak ucunu aşağı indirelim.
Aşağı indirelim.
Evet.
Düzeltin bu tarafa. Sağ tarafa.
Sağ tarafa.
Ona bırakabilirsiniz.
Ama ezan çalan şey namaz başlayınca aradım beni.
Aa, bunu ne yapalım biliyor musun? Bunu gibi küçük yapıp şunları.
Senden bir dakika önce.
Çekti mi yakışıklı?
Al abi al.
Torunu aldım diye düşünüyorum.
İbrahim Tatlıses göndermiş. Kendi gelemedi ama.
Ya yürüyemiyor ki nasıl gelecek? Şurada şurada bir yandan ayağına. Şöyle kırmızı alalım.